Şimdi arkadaşlar
Ama
Tamam. Bir dakika.
ben askere gittim. Askerden geldim. Bizim o taraflı Mesudiyeli. Arkadaşlar dediler ki bizim arkadaşın bir düğünü var. Seni düğüne davet edeceğiz. Gelir misin? Gelirim. Araba varsa dedim gelirim. O zaman köye araba çıkmıyor. Aşağı Çalgan diyoruz. Çalgan'a yeni yola inersen ben şu saatte seni alırız dediler bana. Ben de tamam dedim, anlaştık. Telefonlaştık. O saatte ben indim aşağı. Yeni yola indim. Beni yoldan aldılar. Zile diye bir yer duydunuz mu?
Duydum, Tokat.
Ordu Zile.
Tokat. Tokat.
Ordu'nun Tokat işte Zile. Orada. Buraya gideceğiz düğüne. O arkadaşın düğününe.
Uzak yani.
Uzak. Ben şimdi arkadaşlar arabaya beni aldı.
Yavadı Yeşilcezile'dir ya.
Bilmiyorum işte.
Bir dakika ya.
Ben arkadaşlar aldı. Arabaya bindik. Ama gece düğünü. Gündüz düğün değil. Gece düğünü. Düğün ya 5'ten 12 diyelim. O saatlerde giderken yolda bozuldu araba. Düğüne giderken gece dağ başında bozuldu.
gerçekten.
Daha yani gitme şeyin yok yani. İleriye doğru bir çarşı kenarına varayım da tamir ettireyim, gideyim devam edeyim yoluma yok.
Şansın yok.
Bu araba burada bozuldu. Daha yapma imkanımız ne yapalım? Hepimiz arabadan indik. Şu karşıda bir ışıklı bir köy var. Gidelim, o köy bizim köyümüz. Hani bir şarkısı var ya.
Hangisi?
Uzakta bir köy var, o köy bizim köyümüz.
Ha. Biliyorum biliyorum.
Böyle bir şarkı var. Hatırlıyorum işte, bu köye gidelim. Karar verdik ama tanımıyoruz köyü. Köyün içine vardık. 5 kişi dedik ki arkadaşlar bu hepimiz bir eve misafir olmayalım. Bu ev yani kalabalık olur. Adam huzursuz olabilir.
Eyvallah.
Mahalleye vardığımız zaman hepimiz birer eve gideceğiz. 2 kişi yok, bir eve yok. Herkes birer eve. Çarşıya vardık, kapıyı çaldım. Herkes dağıldı ama. Herkes rastgele hangi eve rastgele soruyor, kapıyı çalıyor. Ama şöyle anlaştık aramızda. Dedik ki saat 7'de, sabah 7'de arabanın yanında bulunma şartıyla. Sabah 7'de. Kapıyı tık tık çaldım. Mahallede dağıldı ki herkes birer eve. Ben kapıyı çaldım. Onlarda şey yok. Gece kapıyı açma yok. Pencereden şey derler, çıkarlar. Kim olup olmadığını sorarlar. Aynı burası gibi. Kimsin, nesin diye. Pencereden bir kadın çıktı. Kimi arıyorsun dedi. Dedim ben buranın yabancısıyım. Tanrı misafiri dedim. Biz filan yere gidiyorduk. Arabamız bozuldu, gidemiyoruz. Misafir eder misiniz dedi. Dedi ki evladım dedi. Benim kocam gurbette. Kocam gurbette olmasa dedi ben seni misafir ederdim dedi. Kusura bakma, başka kapıyı çaldı. 25 metre falan gittim.
25 metreden sonra kadın tekrar beni geri çağırdı. Gel dedi, gel az bir şey söyleyeceğim dedi. Vardım. Ya sen dedi düzgün bir insan. Konuşma şivren dedi, güzel gayet dedi. Ben seni içeri alacağım dedi. Kapıyı açtı. Aldı. Yemek memek hazırladı. Yedik içtik. Ondan sonra yatma saati geldi. Yattık. Gece 12 oldu. Gece 12 olduktan sonra şu kapıyı çalsana tık. Hızlı hızlı. 3 kere. Tamam.
Sen vur, biz bilemiyoruz.
Tamam. Kim o? Dedi. Ben ev sahibim dedi. Ben ev sahibim dedi.
Evet.
Zannettim ki İstanbul'daki kocası karnı yani izinli olarak eve geldiğini zannettim. Gecenin 12'sinde. Eyvah dedim, basıldı. Kocası beni orada ne yaparsa yapacak. Ya kusura bakma.
Ne yapacak seni ya?
Doğru, eyvallah, eyvallah.
Ha, kocası ne
Eyvallah.
Şimdi basıldık başka bir şey.
yapar? Gece, ha,
Tarla falan bir şey yapar ya.
Orhan abi.
şimdi bir dakika. Ben oranı ya şimdi ha basıldık demem.
Basıldık demek için başka bir şey yapıyor olman lazım.
Yani tık tık vuruyor ya şimdi.
Dur az karıştırma.
Ha.
Kadının sesini zaten ev sahibi olduğunu anladım. Ben öbür türlü kadının sesini almadan önce kapı çalındığı zaman kocasının geldiğini bu saatte İstanbul'dan gurbetten geldi. O anda geldi. Nasıl ispat edeceksin bir kadının yanında bir erkek? Düşün. Bunu bir bilmece olarak soruyorum sana.
Herkes yanlış anlar.
İspat et kendini orada. Yabancı bir köyün yerindesin.
Eyvallah, devam et değil mi?
Şimdi tren geçiyordu desem olmaz.
Cevabı nasıl olabilir soruyorum size. Bilen var mı arkadaşlar? Bir bilmece soruyorum.
Durumu anlatacaksın Orhan abi, başka bir şey.
Çok.
Abi ispat edemezsin ki.
Eyvallah, sen devam et.
Bir kadın.
Ne yapacaksın peki? Başka ne yapacaksın?
Ha.
Neyse devam et sen boş.
Şöyle. Kadının sesini aldım. Kapıyı açtım. Buyurun dedim. Ne istiyorsun? Evladım dedi bak. Ben hastayım. Ne hastasın teyze? Ben çocuk hastasıyım. Doğum hastası.
Ha.
Bana nasıl yardımcı olabilirsin? Nasıl yardımcı olabilirim sana dedi. Dedi ki evladım, bak evladım diyor bana. Senden bir ricam var dedi. Filan köyde dedi bir koca karı var. Gidip bu koca karıyı bana getireceksin.
Ebe.
Ebe, bak bizim köyde de vardır. Kuru karı isminde birisini duydunuz mu?
Yok.
Duymadın sen.
Kim?
Kuru karı.
Ha, kadını.
Ha bu çözdü.
Yavaş ya.
Sen duydun.
Bizim zaten anneannemiz babaannemiz.
Ha annem.
Bizim evde yaşıyor.
Sizin ev.
Şimdi ama kuru karı demen biraz yani.
Kuru karı demem. Yani başka şey.
Abi öyle ama
Sen de abartıyorsun ya.
Mesela bizde şey yok.
Evrensel ismi öyle.
Ha. Kuru karı şey, yani şey yok.
Özel. Profil ismi de öyle.
İsim olarak öyle tanınıyor piyasada.
Peki.
<laughs>
Ha.
Köy ebesi öyle.
Sosyal camiası.
Ha, vallahi bunlar sosyal değil.
Piyasaya düştü.
Neyse tamam.
Ya neyse.
Ebe olayı bizim orada da uyumuş.
Niki öyle, Niki.
Ama şimdi sen kuru karı diyorsun şimdi, olmadı ki.
Bak orada da uyumuş.
Niki öyleymiş, Niki.
Onun içinden girmiş demek.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Ya
Ya tamam, şey yapalım.
Aa, aa.
Tamam.
Az dur.
Kusura bakma.
Ve o bak orada da o kadının oradaki ebe olan o köye bize gönderdiğinden hariç de başka ebe karı yok.
Tamam peki.
Başka ebe karı yok. Gitti. Nasıl gideyim teyze dedi. Elektriği verdi. Filan yere köye varacağım. Köyün ismini söyledi.
Gece o saatte.
Köye vardıktan gecenin 10'u saatinde.
Saat kaç?
Gecenin 12'si biri. İkisi. Köye vardım. Kapıyı çalıyorum. İlk ki bina mesela bu caddesinde bir
Yapayım.
şey itmit yok mu?
bina mahalle vardığım zaman etini mitini ne bileyim. İlk köye vardığım zaman önüme gelen kapıyı çaldım.
Hayret bir şey ya.
Tık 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 tık.
3 defa mı?
3 kere mi bir kere mi bilmiyorum.
Ali bir vur şu kapıya ya.
Vursana 3 kere. Tamam.
Dur devam.
Kapıyı çaldım. Pencereden gene o kadının hani beni pencerede çıkıp çağırması gibi iri yarı para bıyıklı kel kafalı. Tüve dayadı. Kalk ayağa. Görmeyi dayadı.
Engin Engin.
Kalk ayağa kalk.
Kalk, kalk, kalk,
Kalk ya.
Engin, Engin.
canlandır ya.
Öyle ki kalk arkadaş.
Kalk, kalk.
Öyle ki.
Engin kalk Engin.
Ya şimdi pencere bura. Bura pencere. Pencere. Sen oradan kapıyı çaldın. Pencerede adam çekti tüye. Göğsüne dayadı. Dur eller yukarı yaklaş.
Pencereden göğsüme dayadı.
He. Öyle. Vuruyorum diyor adam seni vuruyor. Tetikte eli. Nasıl kendini ispat edeceksin o anda?
Tanrı misafiriydi.
Tanrı misafiri.
Size geldi.
Ne neler vermin lazım?